Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse yemin ederim yerden bulduğum bir şeyi yiyeceğim arkadaşlar. Vallahi billahi yerden buldum. Hap arkadaşlar, vallahi bak adı şeyle başlıyor. P, pay, böyle pay may bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Her neyse, like atmayı unutmayın aşağıdan. Like like like. Hadi videoya geçelim.
Bugünkü konumuz MSP oyunu kapanıyor mu?
Salak salak konuşma be!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle konumuz MSP Türkiye kapanıyor mu? Bayağı uzun olacak video, ona göre yani. Tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Neyse, MSP'ye girmiyorsa arkadaşlar www.msptürkiye, yani aşağıda vereceğim siteden MSP oynaya bir kere bastığınızda arkadaşlar bu siteden gene oynayabiliyorsunuz. O size aynı siteye atıyor ama güvenli bir şekilde atıyor. Mesela şimdi girmeye deniyoruz arkadaşlar. Yani aslında girmiyordu bildiğiniz gibi. Bakın MSP Türkiye'den girmeye çalıştığımda gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde oyununuza giriyor. Bak daha bir kişi açık, yani tek ben açayım. Neden? Çünkü hiç kimse oyuna giremiyor. Yani 2-3 kişi açık anca. Yani arkadaşlar MSP'ye giremiyorsanız sen şeyden yapın. Tavsiyem size. Şimdi ilk öncelikle MSP arkadaşlar kapanıyor derken MSP hayatta kapanmaz. Bu oyun anca yasaklarlar yani. Bak oyun kapanmaz yani. Oyun kapamaları imkansız. Yani para verirler yine de kapamazlar bu oyunu. Yani zaten hani diyorlar 14 Ekim'de mi ne kapanacak bilmiyorum. Bilmem 16 Kasım'da mı ne kapanacak 41 gün sonra. O gün arkadaşlar uzatabiliyorsunuz yani. Adam hani bir yıl daha uzatıyor bak. Mesela 5 liraya adamın yani biz burada bir dur. Yani aranızdan kim bak şu. Yani şunu aldığınızda adam bir yıllık daha uzatabiliyor sitesinin ömrünü. Yani adam istese şu an 200 yıl yapar sitesinin ömrünü ama adam yapmıyor. Yani MSP kapanmıyor. Şöyle şeylere inanmayın lütfen. Bu arada adınızın videoda geçmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun. Her neyse bugün videodayım ama 25 kişi açık. Onlar da kesin benim sayemde yani. Şimdi bir odaya girelim arkadaşlar. Bir kulübe girelim. Saat de 3 arkadaşlar daha. Yeni geldim okuldan. Bu arada hap yiyeceğim. Şu an bu hapı saklıyorum. Lan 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 hap düştü. Bir dakika şu hapı bir yere koyacağım. Hap dur orada. Ha, tamam durdu arkadaşlar. Tabi odalarda hiç kimse yok. Safir'e gidelim. Safir bir kulüp. Gidelim bakalım birini bulabileceğiz mi? Var mı? Tabii ki hiç kimse gözükmüyor derken gözüküyorlar. Şimdi bakın. Bakalım tanınacağız mı? Şu kim lan? He, bana arkadaş kişi hayranım. Aha, oha dedi bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. Mert abi. Videodayım. Bu arada yeni klavye aldım. Fazla alışamadım. Sı genç. Mert abi. Nasılsınız? Videodasınız. <laughs> Çıktılar videodayım deyince. Aman tanrım videodalar. Aman tanrım dın dın dın.
Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. Videoya <laughs> devam edeyim. Videoya ne yapsınlar? Videoya ne yapsınlar? Bir dakika. Videoya yapmaları. Videoya ne yapsınlar? Oğlum ne yapsınlar? Like atsınlar. 10 like. Oğlum 1000 like diyecektim ona. 10 like ne? Ne 10 like moruk? Like atsınlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani siz öyle dediğiniz için yapmanız gerekiyor yani millet yani hayal kırıklığına uğratmayın çocukları, like atın. Yani kaç kişi açık biliyor musunuz? 37 kişi açık. Şöyle bir durum atayım da yani videoda gözükmek isteyenleri göstereyim abi yani. Ben size düşünüyorum gençler yani. Videodayım. YT sigaracı genç. Tab veren <laughs> videoyu çıkar. Buradan da biraz tab toplayalım arkadaşlar. Yani şu durumdan biraz faydalanalım. Hiç aslında diye durum paylaşmıyordum ama ay yani durum paylaşmıyordum fazla da. Biraz paylaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bu videoyu izleyenler şu son filmimi izleyebilir mi lütfen? Son filmimi izleyin. Para kazanıyorum bundan. 540 star coin kazanmışım, 38 falan. Petpetlerimi de sevebilirsiniz. Ha şimdi videoya çıkmak isteyenlere bakın. Vay. Bak bak bak. Vay Mert Bey. Skype bakar mısın? Mert suratına balgam atacağım öyle. Yürü git. Çünkü bak Mert selam, sana önemli bir şey. Rolex diye bir hesap var. Ben seni diyor da o sen misin? Rolex değilim. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben sigaracı genç diyen hiç kimseye inanmayın arkadaşlar. YouTube'da, Facebook'ta yani benim hakkımda bir şey duyarsanız hepsi yalandır. Mesela sana sigaracı genç'in fotoğrafını atayım mı falan. Yani benim adımı yani şey hepsi yalandır arkadaşlar. Tek hesabım bu benim. Tek MSP hesabım bu bak. Yani yan hesabım olsa bile o benim değildir. Çalınmıştır yani. Birinize mesaj attıysam büyük ihtimal ben değilim arkadaşlar o yani. Ben sigaracı genç hesabını yapayım mı falan derlerse inanmayın lütfen. Gerçek hesabım X Mert'in X. Başka hesap kullanmıyorum. Bu arada MSP kapanmıyor. Delirtmeyin milleti. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler yoruma Zorkon yazsın bak. Zorkon dur. Zorkon. Ya bunu yazsın bak. İlerlerde de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu yazın. Zorkon. Bunu yazana kalp bırakırım yani. Kalp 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 atarım. Film. Baksana film izlenmemiş hiç. Üzdünüz ya beni. Artbook'umla babamla soru cevap videosu çekecektim. Millet Artbook'umu beğenin falan demiştim. İşte bir şeyler demiştim. Yapmışlar. Videoya çıkmak isteyenleri göstereyim. YouTube vallahi 14 diye olsaydı falan filan falan fistan. Tab vermesen de canın sağ olsun ya, gösteriyorum işte. VIP yapar mısın köpeğin olayım. Param yok abi ya. VIP istemiyorum lütfen. Para sıçmıyorum. Ark kabul et. 14 levelim kabul et. Oğlum arkadaşlar bak şöyle bir şey olsa kabul ederim. Ama burada direkt çarpıya basma var. Yani burada onay tiki gibi bir şey olsa yani MSP şöyle bir şey yapması lazım bence. Şurada mesela sana biri istek atmış. Onu kabul edeceksin. Üstüne tıklayacaksın mesela şurada onay tiki olması lazım. Burada direkt çarpı var. Şimdi ben buradan nasıl bulabilirim sizi? Yani onu düşünün yani. Ark isteği at diyenler atamam. Oha hacker gibi bir şey bak.
O ne lan? Ha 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 animasyonu var. %100 ha ha ha. Yani o değilmiş. Ama olsun, ha ha'dır eskiden belki. Ne biliyorsunuz? Ne biliyorsunuz? Mert adamsın be, yaşa. Eyvallah kardeş. Gülse 2015. Skype bakar mısın? Pis. Videodayım. Oğlum ne diyorsun? Batırıyorum videoyu. Suratıma balgam atmak ne? <laughs> Benim batırmak benim işim. Sus atarım ben. Tam kardeş sustum. Sustum kardeşim sustum. Abi 36 kişi açık. MSP 2 gün ara mı verdi yani bir. 2 gün boyunca giremedik ya. Ondan sonra MSP'ye hiç kimse girmemeye başladı. Arkadaşlar bu arada Hiloteria'ya destek olun. Bak en iyi, yani en iyi, yani şey, en iyi birincilerden biri abi. Diğer herkes egoist bak. Emine Yapı da egoist. Aslan Bey egoist. Emilia zaten oyuna girmiyor. Nişanlandı. Wolf'in egoist değil galiba. Aynen egoist değil. Bilmiyorum yani. Onunla konuşmadım hiç. Nisa bilmiyorum bunları. Bak en iyi kişi bu abi. Aralarından en sevdiğim kişiler bu arkadaşlar. Bu adam yani egoist değil bak. O bana arkadaş isteği attı. Yani kız hiç umurunda olmuyor arkadaşlar dediğim gibi. Sonra Valek de arkadaşlar egoist. Dünyanın en egoist insanı zaten Valek. 12 bildiğiniz gibi yani. O kadar egoist ki arkadaşlar. Bunu rapor etmeniz lazım. Uygun. Küfür ediyor. Onu raporlayın abi. <laughs> Bonnie iş. Sonra DJ Rock da egoist değil. Ben bunu konuşmamıştım bak. En egoist bak. Tolga Tete abi. Tolga Tete abi. Rapor edin arkadaşlar. Rapor et abi bunu. Uygunsuz şeyler söylüyor. Moruk falan diyor. Aşağılanıyorum. Havadan bir şeyler diyorum, çaktırmayın. Ama bu doğru arkadaşlar. Çünkü bana bakın neler demişti. Tolga Tete dünyanın bir ay önce konuşmuştuk bak. Moruk falan diyor gerizekalı. Sılık çocuk. Egoist. Burçin zaten tanıdık. Bunu da seviyorum. Bana istek atmış da göremiyorum Burçin. Bana istek atmış ama göremiyorum. Veya ben onu atmışım. Ay, ben onu atmışımmış. Eğer Burçin bu videoyu görüyorsan bana istek at, deletme beni. Ah be. Sonra işte yarısını tanımıyorum zaten. Bak oyundaki birinciler beni bu videoyu görüyorsan bana mesaj atın da böyle hava kasalım yani. Cinderella Ayşe. Oğlum bu mu bana atmış ben mi onu atmışım belli değil. Abi ben mi onlar mı? 2000 arkadaşlık isteği falan var. Şimdi ben nasıl bulacağım onu? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar mı olsun? Bu video işte bu kadar olsun. Güzel video oldu umarım. Videoyu beğendiyseniz beğenin, tamam mı? Abone de olun, bildirimleri de açın. Zaten bildirimleri açmadıysan kanalımı sevmiyorsun demektir. Yani bildirimleri açarak yani diyorsun ki of çok yakışıklısın bebeğim, sana bildirimleri açtın falan diyorsunuz.
Dur bakayım. Baksana abi. Bir sürü istek var. Onaylıyorum onaylıyorum bitmiyor abi. Dün 5-6 levelleri onayladım. Bak mesela arkadaşlarıma bakın. Yarısı VIP değil arkadaşlar. Arkadaşlar bak. 9000 arkadaşım var, yarısı VIP değil yani. Ben VIP'sizleri de onaylıyorum ama şans yani görürsen. Mesela bak. Kız level, kaç level? 14 level onaylamışım yani, egoist falan demeyin bana. Bak 20 level, 19 level, 17 level onaylamışım. 16 level onaylamışım. Dur 5 level falan da vardı da nerede bunlar? Ha, 14 level'dı bak. Yani 5, 6, 11 level. 11 level bak hangi birinci onaylar ki? 14 level. 14. Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun. Bay bay. Sizi öpüyorum. Çok güzelsiniz zaten. Pek fotoğrafları izleyin.